Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blum projesindeki en son durum hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Şimdi genel olarak baktığınızda Blum projesiyle alakalı bu aralarda gerçekleşen üç tane önemli olay var diyebiliriz. En azından benim kendimce e, belirlediğim. Birincisi Memefi ile olan partnerlikleri. Memefi ile bir partnerlik kurdular. Bu Blum'dan ziyade Memefi açısından önemli. Çünkü Memefi şu anda listeleme ve airdrop sürecine gidiyor bildiğiniz üzere ve bu süreç içerisinde Telegram'ın en büyük projelerinden birisi olan Blum'la kurdukları partnerlik gerçekten önemli diyebilirim ki bununla alakalı Blum'un botu içerisinde bir tane de Memefi görevleri eklenmişti. Hani bu görevler çok zor olmadığı için ekstra göstermeme çok gerek yok diye düşünüyorum ama yine de göstereyim diyecektim. Görevi de kaldırmışlar zaten. E, zaten çok önemli değil dedim onlar ki Memefi ile alakalı tekrardan da bir görev gelecek, haberiniz olsun. Çünkü e, onu part part yapacaklar. Hatta e, şurada bir yerde söylüyordu. Part biri yayınladı, gördüğünüz gibi round bir diye yazmış. Devamında da ikincisi, üçüncüsü falan gelecektir büyük ihtimalle. E, görevleri zaten basitti. Onun dışında baktığınızda e, ikinci önemli gelişmesi de e, Blum'un yaptığı bir tane şey vardı. E, dur göstereyim onu. Ha, şöyle bir e, şey yaptılar. E, ismi nedir? Ama etkinliği düzenlediler ve bu ama etkinliğinin bütün kaydı vesaire Blum'un kendi duyuru kanalı üzerinden paylaşıldı. Ama etkinliğinde cevap verdikleri soruları vesaire buradan görebiliyorsunuz. Şu an Türkçe'ye çeviremiyorum ama e, buradan görebiliyorsunuz. Burada önemli sorulardan birisi aslında Roadmap ve Memepad ile alakalı sorulan soruydu. Bunun da en kısa sürede olacağı vesaire söylendi. Devamında işte Blum'un hilecileri banlayacağından vesaire bahsetti. Tabii ki de soru soruldukça aslında bunlara cevap verdi Blum'un kurucusu. Ama e, genel olarak aslında bizim merak edebileceğimiz sorular cevaplandı diyebiliriz. Hani e, çok birazcık da üstü kapalı konuştu. Yalan yok ama en azından e, genel olarak bizim söylediğimiz şeyler bir nevi doğrulanmış oldu. Yani mesela hile yapmayın diyorduk. O otomatik tıklama şeylerini kullanmayın diyorduk. Adamlar da bunların banlanabileceğini söylüyor. İşte ondan sonrasında e, roadmap'in en kısa sürede tekrardan güncelleneceğinden bahsediyor ki bana kalacak olursa Blum'un zaten şu anda en çok ihtiyacı olan şey bu. Roadmap güncellemesi. Yani o yol haritasını artık güncellemeleri gerekiyor. Bir türlü güncellemiyorlar ve kimse neyin ne zaman olacağını, nasıl olacağını bilmiyor. Dolayısıyla ortaya bir kaos hakim oluyor. Mesela kimisi diyor yok bu ay Blum listelenecek, diğer ay Blum listelenecek. Halbuki Blum'un listelenmek gibi bir şeyi yok roadmap'inden. Şu an baktığınızda, açıp güncel roadmap'ine baktığınızda böyle bir şey söz konusu bile değil. Dolayısıyla bizler de Blum'un yayınladığı bilgiler doğrultusunda size cümle kurabildiğimiz için roadmap'e göre cümle kurmam gerekiyor. Roadmap'te de dediğim gibi şey yok. Adamların listelemesi vesaire yok. Dolayısıyla şu an beklemedeyiz. Bu yüzden en kısa sürede bu roadmap'i güncellemeleri lazım. Ve üçüncü ve en önemli, bir nevi ortalığı da en çok karıştıran güncellemelerden birisi Blum'un drop game'i hakkında. Bu drop game'e bir güncelleme getirildi ve bu drop game ile beraber Kimi kullanıcıların DOGS coin kazanması sağlandı. Şimdi bununla alakalı benim Blum'da tabii ki de tek bir hesabım yok. Diğer hesaplarıma baktığımda e, benim kimi hesabıma gelmiş bu özellik, kimi hesabıma gelmemiş. Neye göre geldi, neye göre gelmedi inanın bilmiyorum. Kimisi bununla alakalı yaptığı paylaşımlarda işte Blum'da en aktif olan kullanıcılar, atıyorum en aktif olan bir milyon kullanıcıya işte bu özellik açıldı gibisinden diyenler var. Sadece içerik üreticilerine açıldı gibisinden diyenler var. Ne bileyim e, sadece belli bir Blum puanının üzerinde olanlara bu özellik açıldı diyenler var. Özelliğini de şöyle göstereyim. Wallet kısmına girdiğinizde şöyle bir şey yazıyor. Anlatacağım birazdan. Ama bununla alakalı Blum'un kendi resmi duyuru sayfasına baktığımızda çok bir şey dememişler. Sadece şöyle bir şey yazmışlar. İşte e, biraz küçük, biraz büyük e, bir şeyler geliyor falan gibisinden bir şeyler söylemişler. Ee, onun dışında çok bir şey söylememişler bu hani e, gelecek bu güncelleme ile alakalı, bu özellikle alakalı ki bu da bir nevi airdrop diyebiliriz. Bahsedeceğim birazdan dediğim gibi ne olduğunu. E, zaten biliyorsunuzdur. E, şeyle, şey kısmında da Blum'un içerik üreticisi sayfasında, içerik üreticisi e, duyuru kanalında da sadece bir cümle var. O da Dogs yaklaşıyor yazmışlar. Başka hiçbir şey yazmamışlar. Dolayısıyla bu süreçle alakalı herhangi bir yerden duyacağınız herhangi bir bilgi yalandan öteye geçmeyecektir. Çünkü Blum'un bununla alakalı resmi bir açıklaması yok. Haberiniz olsun. Bugün bu saate kadar beklemiş olmamın sebebi de bu aslında. Blum'un bununla alakalı bir açıklama yapmasını beklemekti. Ama adamlar açıklama yapmıyor ve sorular gelmeye devam ediyor. İşte Blum'da bu var, bizde niye yok, onda var, bunda niye yok falan gibisinden çok fazla soruluyor. E, ve çoğu kullanıcıya da bu açılmamış bu arada. Bunu gördüm. Bu da Blum'un artık ayıbı mı diyelim, yaptığı saçmalık mı diyelim, bunun yorumu size kalmış. Olayın ne olduğunu anlatayım sizlere. Burada drop game oynarken Dogs'un şu emojisi var ya, kafası artık, e, ikonu artık ne derseniz, bundan düşüyor ve buna tıkladıkça siz Dogs coin kazanabiliyorsunuz. Şuradan ben daha öncesinde points kısmına geliyor bunlar bu arada. Birazcık oynamıştım. Kaç kere oynadım inanın hatırlamıyorum ama gördüğünüz gibi elli centlik Dogs coin toplamışım. Ortalama olarak şöyle bir şey çıkartabiliriz. Ben yanlış hatırlamıyorsam baktığımda e, yetmiş tane ile yüz yirmi tane arasında toplayabiliyorsunuz bir tane oyunda. E, mesela hatta hep beraber bir tane oynayalım göstermek açısından. Şöyle drop game oynadığınızda buradan Dogs'lar düşüyor. Gördüğünüz gibi Dogs'un emojileri düşüyor ve onlardan toplamanız gerekiyor. Bunları da ne kadar toplarsanız her bir topladığınız için size beş tane Dogs coin veriyor. Bununla alakalı dediğim gibi maalesef e, Blum'un kendisinden yana bir e, duyuru yok. Kendisinden yana bir duyuru olmadığı için de takdir edersiniz ki ben ne söylersem söyleyeyim yalan olacaktır. Yani bu hangi kullanıcılara açıldı, kime neye göre verdiler bu Özelliği hiç bilmiyorum. E, adamlar dediğim gibi maalesef doğru düzgün bir duyuru atmayı, e, şey yapamamışlar. Şu an mesela baktığınızda yüz beş tane dogs kazandık tek bir oyunda. Şimdi bu yüz beş tane dogs'un ne olduğunu kendi duyuru sayfası şeyinden, dogs'un, e, Coin Market Cap'inden baktığımızda yüz tane dogs coin sıfır nokta sekiz cent, hatta şuraya yüz beş yazalım direkt. E, şöyle yüz beş yazalım. sıfır nokta sekiz diyebiliriz düz hesap olarak. sıfır nokta sekiz taneye tekabül ediyor. Yani ben eğer drop game'i on kere oynarsam seksen üç cent, yüz kere oynarsam sekiz cent, e, bin kere oynarsam da seksen üç dolar kazanabiliyorum. Yani bin kere du-, e, drop game'i oynadığımda buradan seksen üç dolar değerinde dogs airdrop'u alabiliyorum ki bununla alakalı buradan balance kısmına girdiğinizde herhangi bir claim vesaire yok. Şu anda withdraw'ın yakında ekleneceği vesaire söyleniyor ama, e, şöyle bir şey var. Şimdi bin kere bu oyunu oynadığınızda seksen dolar, seksen dolar güzel para, yalan yok. E, çoğu proje bile seksen dolar olarak airdrop atmamıştır bizlere. Ama bin kere oynayabilecek miyiz? Bu asıl soru. Çünkü o bin kere oynayabilmek o kadar da basit bir şey değil sonuçta. Şunu diyenler olabilir. Ben otobota bırakırım. Otobota bıraktığınızda da Blum hesabınız banlanır. Bunu zaten Blum kendi yaptığı ama etkinliklerinde sık sık söylüyor. Yani günün sonunda hiçbir airdrop alamama ihtimaliniz de oluşur. Hani bunu riske atmak isteyenler olabilir. Gayet anlarım. Bir şey diyemem ona. Ama ben şahsen kullanmıyorum. Hani burada kullanmak isteyene de bir şey diyemem. O size kalmış tamamen. Ama böyle bir özellik var. Böyle bir şey var. Kimisinde açık, kimisinde açık değil. Bunu da sizlere göstermek istedim. Hani, e, dediğim gibi neye göre yaptılar, neye göre açtılar, neye göre açmadılar bilmiyorum. Yorumlarda kendiniz de fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bu süreçle alakalı Blum'dan birebir de bir duyuru bekliyor olacağız ve o duyuru geldikten sonrasında tabii ki de tekrardan videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olacağım. Genel olarak baktığınızda bu videoda söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.